Evet. Herhalde savaşmadan yenilmeyeceksin.
İşte bu. Ayşe'nin gücü şu taştan yayılarak çıkıyor. Sadece onu kırmam gerekiyor.
Aa! Aa! Aa, bu imkansız.
Bu imkansız. Aysi, güç kaynağımız gitti.
Ah! Kazandığımız enerji o ejderha kafatasına geri döndü. Cadılar, başka bir plan hazırlamalıyız. Hadi gidelim.
Anlaşılan Bloom yine başardı.
O korkutucu kolyesiyle bile Icy'yi yenmeyi başardın.
Evet, süpersin Bloom.
Winx, cesurca savaştınız. Veteriner onkolojini kurtardınız.
Bakın.
Hı?
Evet, işte bu harika.
Aa.
Ben bunu asaların huzurunda başarıya ulaştığımızın kanıtı olarak görüyorum.
Hadi Winx. İşte bu hep beklediğimiz şeydi.
Asalar bizi doğru sahipleri olarak kabul etti. Artık efsane dünyasına girme zamanı geldi.
Sihirli Winx, Mythic!
Mythics, işte sihirli dünya. Mythics, her macera bir rüya.
Bloom, Ejderha Ateşi Perisi.
Yaşar bu muhteşem macera. Mythics,
Flora, doğa perisi.
Gibi Mythics, zorlu macera bu belli. Yepyeni sırlar bekler.
Layla, Dalgalar Perisi.
Uç bizimle. Mythics
Melisa, müzik perisi.
Görev bizi bekler. Hazır mısın? Tehlikeli dolu olsa da,
Stella, parlak güneş perisi.
Da bir zamanlar hayaldik, şimdi gerçeğiz. Hikayemizi biz yazdık.
Tekna, teknoloji perisi.
Mythics, Mythics sihirle.
Başardık.
Bu Mythics görüntüsüne bayıldım.